Merhaba arkadaşlar. Bugün size Kore usulü kabarık sufle omlet yapacağım. 안녕하세요 여러분. 저는 한국 음식 진짜 좋아요. Merhaba arkadaşlar. Kore yemeğini gerçekten çok seviyorum dedim Korece. Şimdi arkadaşlar tarifimize başlayalım. Öncelikle arkadaşlar Kore usulü kabarık sufle omlet için 2 tane yumurtaya ihtiyacınız var. Çay kaşığının 1/4'ü kadar tuza ihtiyacınız var. 1 yemek kaşığı şekere ihtiyacınız var. Yumurtayla beyazını ayırmak için yumurta ayırıcısına ihtiyacınız var. Çok azıcık tereyağına ihtiyacınız var. Ve isterseniz de miksere ihtiyacınız var. Mikser yapımı daha kolay oluyor. Şimdi arkadaşlar 2 tane yumurtamızı kırıyoruz. Öncelikle mikserimizi alalım önümüze. Kırdığımız bu yumurtaların beyazını şöyle şunu çöpe atayım. Beyazını ayıklıyoruz bu şekilde. İyicene beyazından ayrıştırıyoruz. Sarısını ayrı bir kaseye koyuyoruz. Şimdi ikincisini yapacağız. Bir dakika. Şöyle yavaş bir şekilde kırmaya dikkat edin. Evet. Çöpe atayım. Bu şekilde ayıklıyoruz. Tamamdır. Bu şekilde arkadaşlar beyazını ayıkladık. Sarısı da burada arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi bu yumurtalarımızın beyazıyla, iki yumurtamızın beyazıyla sarısını gördüğünüz gibi ayırdıktan sonra sarısına bir çay kaşığının 1/4'ü kadar, şu kadarcık tuz ekliyorsunuz. Ve iyicene çırpıyorsunuz.
Böyle köpüklü akışkan bir kıvama geliyor. Bu işlemi tamamladıktan sonra beyazını da arkadaşlar içine bir yemek kaşığı şeker koyuyorsunuz. Bu kadar. Ve 2 yumurta beyazı ve şekerle birlikte çırpıyorsunuz. İyice bu şekilde krem şanti halini alana kadar karıştırdık arkadaşlar. Şimdi onun içine bakalım kıvamını. Bakın köpük köpük. Bunun içine yumurtanızı döküyorsunuz, çırptınız. Daha sonra yavaş yavaş bunu karıştırıyorsunuz köpüğünü söndürmeden. Bu yaptığınız karışımı şimdi altını yakacağımız tavamızın içine koyacağız. Çok az. Şu kadarcık bir tereyağıyla tavamızı yağlıyoruz. Şöyle koyayım. Doğal tereyağı kullanırsanız daha lezzetli oluyor. İyice tavamızı yağlıyorsunuz. Daha sonra arkadaşlar bu hazırladığınız krem şanti kıvamlı karışımı tavaya yavaş yavaş döküyorsunuz. Sonra bu tavaya yayıyorsunuz bu şekilde. Bu köpük karışımı iyicene koyduğunuz tavaya yayıyorsunuz.
Bu şekilde. Arkadaşlar bu şekilde üstünü kapakla kapattık. 3 dakika altının pişmesini bekliyoruz. Kısık ateşte. Gördüğünüz gibi kabarıyor ve göz göz oluyor. Şimdi altını çok az azar azar kontrol edelim. Pişmiş mi diye. Evet, altı istenilen kıvama gelmiş. Şimdi arkadaşlar bunu ikiye katlıyoruz. Bu şekilde ikiye katlıyoruz. Ve biraz da bu şekilde pişmesini bekliyoruz. Birazcık bu köşelerini tavanın şu köşe kısımlarına yaklaştırıyoruz ki krem şanti kıvamda olan omletimizin yanları da pişsin. Bu şekilde. Alttan hafif kaldırıp köşelere yaklaştırıyoruz. Arkadaşlar bu kabarık sufle omlet denmesi nedeni böyle kabarık yumuşacık bir tadının olması. Ağzınızda dağılıyor, yumuşacık bir tadı oluyor. Bu şekilde köşelere bastırarak o iç kısımlarında pişmesini sağlıyorsunuz. Şöyle. 3 dakikada kolay, lezzetli, güzel bir tarif oluşuyor. Şimdi diğer tarafını çevirelim. Birazcık da bu kısmı pişsin.
Artık arkadaşlar hazır. Yaptığımız Kore usulü kabarık sufle omletimizi ocaktan alabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar 3 dakikada Kore usulü kabarık omletimiz, sufle omletimizi yaptık. Şimdi tadımına geçiyoruz arkadaşlar. En son hali bu şekilde oluyor. Koreliler genelde bunu çubukla yiyor. Ben de o çubukla yenilişini gösteriyorum size arkadaşlar. Bu kabarık suflenizi çubukla şöyle kesiyorsunuz iyicene. Siz tabii çatal bıçakla da yiyebilirsiniz. Kahvaltı için çok güzel bir alternatif oluyor arkadaşlar. Sonra da çubukla tutup afiyetle yiyorlar. Hepinize afiyet olsun arkadaşlar. Hepinize sağlıklı günler dilerim. 진짜 맛있겠어요. Gerçekten çok lezzetli oldu. 좋은 하루 되세요. Korece hepinize iyi günler diledim arkadaşlar. Hepinize afiyet olsun. 맛있겠어요. 좋은 하루 되세요.